Evet. Dostlar merhaba. Uzun zamandır aslında istediğimiz sevgili arkadaşım Feyza ile beraber gerçekleştireceğimiz böyle 20 dakikalık YouTube videoları hazırlayacağız sizlere. Ve biz bu YouTube videolarımızın ismini de aslında Kişisel Gelişim Dedikoduları dedik. Bir de isim verdik. Çünkü Feyza ile en çok yapmayı sevdiğimiz şeylerden bir tanesi de buydu bir araya geldiğimiz zaman. Feyza'yı burada ismini görüyorsunuz, Kelebek diye geçiyor. Siz dijital platformlarda, sosyal medyada belki kelebek tozu diye tanıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi kelebek gibi <laughs> hem hırkasıyla hem şakasıyla. Feyza da bir kişisel gelişim uzmanı ve farklı alanlarda eğitimleri ve uzmanlıkları var. Sosyoloji mezunu arkadaşım benim. Çok severim ve biz bir araya geldiğimiz zaman şu kişisel gelişim dünyasındaki acayipliklerden, kişisel gelişim ve psikoloji alanındaki kitaplardan, filmlerden, dizilerden, müzikten, toplumdan, insandan, aileden, bireyden, kadından, her şeyden bahsediyoruz. Dedik ki biz bunları madem pandemi sürecinde de daha fazla evlerdeyiz ve dijital platformlardayız, bunu biraz daha insanlarla paylaşalım. Biz çok eğleniyoruz. Belki onlar da bizimle birlikte eğlenirler. Ekranda bizi görmekten mutlu olurlar diyerek yapalım istedik. Bugün ilk aslında programımız değil mi Feyza'cığım? Ben böyle bir giriş yapmış oldum ama
Evet. Heyecanlıyım ben şimdi, dinliyorum.
burada hem çalışıyoruz profesyonel olarak hem de çok dedikodu yapıp eğleniyoruz değil mi?
Evet, şimdi belki de mesleki deformasyon aslında. Hani normal dedikodu yapsana yani, saçın rengi, ojenin tipi filan. Aa, ne aldın, X large mı? Yok, olamıyor yani. Hani çaba da göstersek olamıyor. Bir bakıyoruz yine bizim konulara dalmışız ama onu komik yapmışız. Çünkü gerçekten bazen komik olabiliyor yani, böyle işte ilginç şeylerle karşılaşıyoruz.
İnsanla uğraştığı için mi, her çeşit, her kültür seviyesinden insanla uğraştığı için mi, nedir bu alan? Bu alanda çalışan profesyonellerde de bazen bir acayiplikler <laughs> görüyorum ben.
Ha, yok canım, yok. Ben hiç dans ederek çıkanı görmedim mesela Ayşegül.
Şimdi ben bugün acaba şöyle oynak bir müzikle mi gireyim?
Böyle dans ederek çıkan. <laughs>
Hani teknik olarak buluşmakta biraz zorluk yaşadığımız için onu ayarlayamadım Feyza'cığım ama gerçekten bu oynaklık nedir arkadaşım ya? Her kişisel gelişim özellikle dikkat ettiğim bir şey var Feyza. İşin içinde bol sıfırlı, kamplı eğitimler varsa bu eğitimlerin yarısından fazlasının salon içerisinde göbek atarak geçmesi nedir yani? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Yani göbek atmak için para verip arada da iki nefes alıp vermekle geçen eğitimler. Ya bunlar da marka eğitimler işin açıkçası. Dedim ve dedikodunun dibine vurarak hadi
Diye bir başlattım diyorsun.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun? Ben çok gülüyorum bu eğitimlere.
Düğmeye bastım. Ayşegül sen niye beni ne düşünüyorsun deyip ateşe atıyorsun ya ben bir şey düşünmüyorum. Sen neden beni ateşe atıyorsun? Yok yok, ateşe varım. <coughs> Ya şimdi şöyle, bazıları gerçekten çok iyi. Yani sonuçta iyi olan kendini biliyor. Ama bazıları ya o kadar herhalde biz daralmışız ki böyle o kadar bunalmış mıyız? Artık oynamayı mı seviyoruz sosyokültürel olarak ya da hepsi mi? Böyle bir de onu bir değişiklik, farklılık zannediyoruz ve en tuhafı bence özgürlük zannediyoruz. Bence orası çok tehlikeli.
Enteresan ve hakikaten böyle hani kodaman kodaman beyaz yakalıların, yöneticilerin bazen hani ciddi bütçeler ödeyerek katıldıkları bir eğitim.
<chuckles>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yurt dışında da bu böyle Feyza. Sadece Türkiye'de değil. Hani biz oynamayı seviyoruz diye değil. Ben bakıyorum uluslararası alandaki bu tarz kampları, eğitimleri. Herkes de böyle bir dans etme, bir oyun oynama, bir kadınla erkekli mesela birbirleriyle ayna dansı yapma falan. Hani drama tiyatrosunda da vardır.
Evet.
Bu tarz dersler alırız. Hani tiyatroyla da ilgiliysek özellikle ya da drama istiyorsak ama bunlar çok spesifik bir şeyler. Tüm eğitimin %70'ini bununla doldurmak, araya da böyle gaz verici iki tane spor cümle yerleştirip evet nefes tekniği de öğretiyor olmak acaba kişisel gelişim eğitimi için yeterli bir şey mi? Ve ben bunu yani bu sahada çalışan profesyonel olarak sorgularken insanların bunu satın alırken neden sorgulamadığını açıkçası çok merak ediyorum.
Niye, senin hiç diplomanı soran oldu mu şu tarihe kadar? Benim soran olmadı.
<laughs> Benim diplomam ne oldu?
Yani.
Psikiyatristler ve Psikologlar Derneği bana bir mail attı. İşte dedi ki siz bu sahada çalışıyor musunuz? Biliyorsunuz yasalar gereği yeterliliklerle ilgili diplomalarınız var mı? Ben de tabii ki hepsini gönderdim. Bayağı da kalabalık bir şeydi. Herhalde çok kalabalık buldular ki dakikasında geri döndüler. Çok teşekkür <laughs> ederiz diye. Hani dedim acaba günleri sürer mi?
Tamam.
Çünkü ID kodlarını hani kontrol ederler mi <laughs> vesaire diye ama o kadar hızlı geri döndüler ki sonra ben dedim ki ya ben size bunu gönderdim ama emin siz hani kurum olarak doğru bir <laughs> yer misiniz? Bu kadar hani nasıl irtibat hızlı gelişti etti? Ben de sizinle ilgili bir veri alabilir miyim? Yani ben de öyle bir şey talep ettim şimdi. Sonra doğru bir kurum çıktı Ankara'dan gerçekten Psikiyatristler, Psikologlar Derneği'nin.
<chuckles>
İlk kez hani bana dediğim gibi 2011 yılından beri aslında bu sahada çalışıyorum. Sonra ne oldu? Ve ben belgeleri de verdim. Teşekkür de aldım yani çok şükür. Ama
İyi, ümit var o zaman soran olduysa.
Yani danışanlarımdan soran yok. <laughs> O da eğer
Tabii tabii, danışanlar direkt eti, sütü, kemiği senin öyle bir şey vardır ya. Hiç tercih etmediğim bir şey. Dolayısıyla da biat sistemi gelişiyor tabii. Sen ne dersen ne olur? Bizim çok kalemimiz değil. Sen ne dersen ne olur? Oynayalım o zaman <laughs> diye oradan öyle bir şey. Oynamak ikinci çakraya iyi geliyor ya.
Yapmayı Feyza. <laughs> Gel beraber oynamalı.
Oynamalı, coşmalı ve şıkırdamalı bir şey. Biliyorsun benim en meşhur şarkım Çika Çika. <laughs> Bütün danışanlarım biliyor.
Öyle mi? Bak sen de bu kervanın bir yerinden tutunmuşsun o zaman.
Hayır ya, ne bileyim, ben kendim yapıyorum. Ben Çika Çika'yı açıp enerjimi yükseltiyorum. Meditasyonumu yapıyorum. Suyumu içiyorum. Tuzlu sular yapıyorum falan filan. Çika Çika da açıyorum. Ondan sonra diyorum ki bak çok enerjikim, pırıl pırıl. Bilmiyor ki orada Çika Çika'nın çok etkisi var. Ya
Oo.
ikinci çakrayı çalıştırdığı için tabii ki bedensel hareketler NLP'de de kullanıyoruz. Ama hani neyi kullanıyoruz, ne için kullanıyoruz? Hani kişisel gelişim eğitimine mi geldik, oturmaya mı geldik moduna geçip de düğün havasında olması bana...
Çok enteresan şeylerle karşılaşıyorum. Bu programımızın adı dedikodu yani. Hemen bir konuya daha değinmek istiyorum.
Dinliyorum dikkatle, hevesle.
Bu sahanın genelde tüketicisi kadınlar. Yani ben de en çok kadınlarla çalışıyorum tabii ki. Bu kadınların bu buğulu bakan erkek kişisel gelişim uzmanlarından talep ettiği, istediği şey ne acaba? Çünkü bakıyorum gerçekten böyle bir grup şey erkek var. Saçını işte şöyle gözünün önüne döküp, arkada bir ney flüt sesi. Ve çok, evet yani bildiğimiz çok klasik böyle Mevlana'dan cümleler, sözler.
Ha, ney önemli Ayşegül?
Yani ne olursan ol yine gel falan dediği zaman buna çarpılıp büyülenen, ay hocam elinizi eteğinizi ayağınızı öpeyim diyen bir grup insan oluşuyor. Yani buradaki şeyi de anlamakta bazen zorluk yaşıyorum. Yani kişisel gelişime mi açız? Eril enerjinin içinden bunları duymaya mı açız? Yoksa gerçekten tasavvufla içimiz dışımız dolu ama patlatmak için yer mi <laughs> arıyoruz?
Sen bu dediğine inandın mı? Üçüncü dediğine inandın mı Ayşegül? Gözlerimin içine bak ya. <laughs> Tasavvufla dolduk, taştık filan yani.
Yani biz böyle zaten aşkla, hu ile, yani havalarda uçuşuyor ama kimse birbirini sevmiyor.
Ha, aşkla, evet.
Kimse birbirine gerçekten aşık olmuyor, aşkı yaşayamıyor, ilişkiler yerlerde sürünüyor. Yani biz bu alanda çalıştığımız için sen de biliyorsun.
İnsanlar kişisel gelişimle ilgili de sanırım bir sihirli değnekle beraber bu sihirli değneği tutanın da biraz böyle karikatür gibi bir tip olmasını mı bekliyorlar acaba? Yani benim en çok takıldığım şeylerden bir tanesi bu. Yani normal profesyonel sahada çalışan insanlar çok normal insanlar. <laughs> Ama bakıyorum hani bu sahada olup da biraz markalaşmış, biraz popüler olmuş insanlarda da benim komiğime giden bir sürü öğe görüyorum. Yani psikolojide de ilgilendiğimiz için tabii sorguluyoruz doğal olarak. Ve ben nasıl bunun insanlar tarafından tüketildiğini de çok düşünmüyorum. Tabii ki popüler kültür diye bir şey var. Yani o pop olmanın getirdiği bir şey var ama ya ruhla da ilgili çalışırken ne bileyim yani şöyle bir ney eşlik
Yapma saçlarını öyle, yapma. <laughs> Yapma öyle saçlarını, olmaz. Hiç hoş değil herkes.
değil. Yani bazen çok güldüğüm hani paylaşımlar oluyor işin açıkçası. Ve ben diyorum ki acaba ben ne yapıyorum bu sahanın içinde o zaman? Hani kendimi de ait hissedemediğim ve yabancılaştığımı gördüğüm zaman kendimi de sorgulamak zorunda kalıyorum. Valla benim şu an aklıma ilk gelen hani konuştuğumuz dedikodulardan bir tanesi bu. Lütfen sen de bir tane söyle. <laughs> Hep ben sanki
Yani ben şunu, sen <clears throat> anlatırken şunu düşünüyorum. Biz böyle bazı kesim, bazı insanlarla ilgili görüş paylaşıyoruz. Ama biz de saldırıya uğruyoruz. Biz de topun ucundayız biliyorsun. Ben kendimizi düşünüyorum aslında. Hani koçluk mu deyip koçluk nedir ki filanlara giriliyor. Ben tabii ki savunmaya geçecek halim yok, koskoca koçluk <laughs> mesleğini ama sonuçta hani bizi de mesleki anlamda ya da yaptığımız iş anlamında asla kale almayan bu sefer de başka bir grup var. Hani kim kimi yiyor acaba filan, işte o ona öyle diyor, o da ona öyle diyor ama asıl olan hani iyi gelen neyse onu yapsınlar. Dolayısıyla oynayan beyaz yakalılar vardır <laughs> demek istiyorum. Oynamak isteyen beyaz yakalılar vardır. Onlara da işte 5.000 lira, 7.000 lira günlük eğitim ücreti veren müşteriler vardır ve olacaktır. Yani <clears throat> hani böyle düşündüğümde sadece oynama da değil. Ben mesela şeye çok takılıyorum. Ritüeller.
Aa, evet ya.
<chuckles> Biz
Popüler
ritüellerce yani hani şuradan çıksa otu, börtü, böceği tanımayacak, bir ısırgan otunu tanımayacak, onu ağzına sokup ağzı yanacak. Orada diyor ki ısırgan otunun içine bunu da karıştır, sonra da bunu ez, sonra bu mavi olunca kırmızı falan diye ben böyle takip edemiyorum yani. Ne olacak diyorum, işte şöyle şöyle.
Beyza, ritüeller.com. <laughs> Yani ritüel, yani şey satıyor işte bolluk için bilmem ne kesesi, para için bilmem ne kesesi, aşk için bilmem ne kesesi.
Tabii tabii.
Yani gerçekten bu kadar materyale dönmüş olması bu tarz konuların Bir yandan sevindirici. <chuckles> Hani ulaşabiliyorsun. Ay bir şu ritüele ihtiyacım var. 2 tane meyan kökü, bir ısırgan otu alayım gibi. Bir yandan da tabii ne kadar içinin boşaltıldığını da görüyorsun. Çünkü popüler kültürün kendi içinde böyle bir yaklaşımı var.
Değil mi?
Yani ister istemez bir şeyin içini boşaltıveriyor. Ve hani hemen burada şunu da değinmek istiyorum. Şimdi yeni bir kavram var. Post-truth denilen. Bu popüler kültürün içindeki o saçmalığı gerçekmiş gibi bir de insanları gerçeğinin bu haliymiş gibi kabul ettirip işin özünden tamamen uzaklaşıp yanlışının kabul edildiği bir tarafa doğru evriliyor. Belki de bütün bu hani dedikodu dediğimiz şeyin de bunları yapmamızın arkasındaki kaygı da aslında işimizi sevmemizle alakalı olabilir.
Ya sahip çıkmakla, sevmekle, sorumluluk duygusuyla, yani tek bir şeyi bile biz sorgulamak ve sorgulatmak zorundayız. Ben inan bana yaptığım işte beni sorgulamayan, iyice dinleyip sorular çıkartmayan danışanları tercih etmiyorum. Yani diyorum ki köşeye sıkıştır beni çünkü ben de orada öğreneceğim, öğrenme alanı. Bu bir öğrenme yoldaşlığı, dostluğu diyeyim. Dolayısıyla diyorum ki sor bana bunu yani bu işte numerolojide 11 niye 11, niye 12 değil 15 değil, 11'e niye takıksınız diye saldır bana ama bilgiyle saldır yani o şekilde. O zaman anca düzlüğe çıkabiliriz. Ama tabii böyle bir dönem. Ama gerçekten o ritüellere takığım ben. Çünkü biz neyi gördük? Anamızdan, babamızdan, ya babamdan çok görmedim tabii de, anneannemden. <chuckles> Şimdi babamın hakkını yemeyeyim. Babamın bu taraklarda bezi yoktu. Adam rahmetli oldu gitti şimdi. Sıkıntı olmasın Ayşegül. <chuckles> Bir de başucumuza sirkeler, tuzlar koymayalım sonra. <chuckles> Şimdi <clears throat> tuzu biliriz, sirkeyi biliriz, çörek otunu biliriz. Adaçayı madaçayı valla sen daha iyisin bu konuda bilgilisin. Ben bilmem yani adaçayı. Ben 3 tanesinde hayat yaşadım yani. İşte onu şunun altına koy bunu. Hadi bunu da sirkeli suyla silelim. Pek de korundum yani. O kadar da coşmaya gerek yok. Gayet de korundum. Yani 3 şeyle, ürünle her şeyi yapabilirsiniz bence.
Doğru.
O kadar ya paketler filan hazırlıyorlar çünkü ya.
Ya işte bu şey, bu dediğim gibi sihirli değnek. Yani kolaycılık. Aslında kişinin kendi hani ruhunda bir takım şeyleri değiştirmemesi, bundan tembellik hissederek o alana hiç girmemesi, cesaret etmemesi, onun yerine başka bir ilahi sistemin onu kurtarması için oradan medet ummak. Tabii ki hani bu tür şeyler de vardır. Ben karşısında değilim işin açıkçası. Yapılsın ama oraya gelene kadar sanki kişinin birazcık da kendisini sorgulaması gerekiyor.
Gerekmesi
Biraz çalışsak mı acaba ya biz? Biraz çaba filan <laughs> göstersek, bir emek mi? Aa, hiç aklıma gelmemişti. Bir emek mi versek acaba ya? Ay şimdi dur ya, emek günü mü?
biraz daha çılgınca bir göbek havası <laughs> buraya eklemek.
<laughs>
Şöyle konuya başlayabiliriz mesela. Yani yıllardır herhalde dişil eril enerji anlatıyorum Feyza'cığım ben. Hiçbirine şu şekilde hani girip dişil eril enerji anlatmadım. Ve genelde bütün bu ayakları yere basan tarzımla da, sen biliyorsun ben biraz rasyonel bir uzmanım bu alanda. Konuyu anlatmama rağmen hep şöyle de bir eleştiriyle karşılaştım feministler tarafından. Ya işte dişille eril niye ayrıştırıyorsunuz? Herkes her şeyi yapamaz mı? İşte neden meslekleri, alanları dişil ve eril diye ayırıyorsunuz gibi çok eleştiriliyor mesela. Oysa ki yani şu şekilde de hani eğitime girebilirdim ve o zaman çok eleştirilemeyebilirdim yani. Bildiğimiz biyolojik anlamda, evren sisteminin ayrışması anlamında aslında birçok örnekler vererek bu konuyu anlatıyoruz. Ama ya eşcinsellerin ya feministlerin mesela saldırışına ben maruz kalıyorum bu konuyla ilgili. Bazen şaşırıyorum. İnsanlar kişisel gelişim kelimesinden ne anlıyor acaba? Yani şu şekilde bakarak kişisel gelişimden bir şey fayda etmek mümkün müdür? Zaten kişisel gelişimin amacı böyle bakmak demek değil midir? Yani işin içine bir oynaklık, bir fıkırdaklık koymadığımız zaman biz dişil ve eril enerji anlatamıyor muyuz acaba diye kendi kendime işte sorguluyorum. Ve dedikodu yapmak istiyorum bu konuyla ilgili. <laughs> Gayri
Yani şimdi ayıp ediyorsun. Hem oynayarak çıkamıyorsun, o cesaretin yok. Hem yapanlara laf söylüyorsun. Bilemiyorum Ayşegül, bence burayı sorgula. Birincisi bizim yaklaşımımızda evet cinsiyetsizlik var her zaman. Biz insanla çalışıyoruz ama size bir sır vereyim, doğada cinsiyet var. O cinsiyet değil, eril ve dişil var. Doğada olan bir şeyi reddedemeyiz. Herkes dilediği gibi yaşayabilir. Herkesin her seçeneğine bayılıyorum. Hiç hiç alakam bile yok. Son derece saygı duyuyorum. Duymayanı uyarıyorum. O noktadayım ben çünkü. Ama kişisel gelişim olmaz. Kişisel gelişim yapmayacaksın Ayşegül. Artık kişisel gelişim yapıyorum falan deyince insanlar ya dalga geçiyor ya da bir fıkra konusu falan yani. Aa, kişisel gelişimci diye bir şey var yani. Hani Reikici var mesela.
Ben bir toplantıda, yani bir uluslararası seminere katılmıştım psikoloji üzerine. Orada birisi söz aldı ve soru soracak. Kendini tanıtırken kişisel gelişim profesörüyüm dedi. Ben de ilginç geldi. Nasıl bir tanım, hiç duymamıştım yani. Şey dedi yani çok farklı alanlarda kişisel gelişimle ilgili uzmanlık alanlarım var. Uzun yıllar buraya harcadım ve kendime bu title'ı uygun gördüm. İşte kişisel gelişim profesörüyüm.
Oh diye.
Yani ilginç bir şey geldi bana.
<clears throat>
Hani değişik bir bakış açısı. Belki haklı da olabilir. Yani burada akademik yeterli süreyi harcadıysa doğru da olabilir. Bilemiyorum ama yine özellikle bu sohbetin içerisinde kişisel gelişimi vurgulamak isteyişim özellikle bu konular üzerine konuşacağımız için aslında birazcık da. Biraz espriyle başladık ama ilerleyen sohbetlerimizde danışanlarımıza, bizi izleyenlere bir takım bu alanla ilgili önerilerimiz de olacak aslında. Tabii ki dedikodularımıza da devam edeceğiz. Bizim dedikodularımıza onlar da karışsınlar istiyorum ben. Yani
Evet, biz kahvaltı ederken konuşuyoruz, hep beraber kahvaltı yapmış gibi olalım ya da kahve içmiş gibi olalım.
gibi olalım. Yani yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela en absürt yaşadığınız kişisel gelişim seansı ne olabilir yani? Hani başınıza gelen çok acayiplikler. Bazı danışanlarım bana yazıyor ya da geldikleri zaman anlatıyorlar ama gelin bunu YouTube'da da paylaşalım ve yazalım ki bu alandaki doğruyu ve yanlışı da birazcık ortaya çıkartalım. Ben bu programı yaparken işin açıkçası evet biz de bu sahada çalışıyoruz ama ben bu cesareti gösteriyorum. Rekabet her zaman iyidir zaten. Yani bununla ilgili bir kaygım ve korkum da yok işin açıkçası. Senin de olmadığını düşünüyorum. Biz yaptığımız temizliğinden, iyiliğinden, zaten yıllardır aldığımız geri dönüşlerden çok emin olduğumuz için ve beraber de çok güldüğümüz için aslında bu nedenle rahat bir şekilde ve cesaretli bir şekilde bu sahanın içerisindeyiz.
<chuckles> Aynen. <chuckles>
Sadece kişisel gelişim de yapmıyoruz zaten. Bizim farklı farklı aslında yaptığımız işler de var ama burada konuşmak istediğimiz birazcık bu alan, bu saha gibi. Yakın zamanda mesela programımızın bitmesine bir 5 dakika var. Bir de kitaplardan bahsedelim istersen. Ben kişisel gelişim kitabı okumuyorum aslında.
Hı.
O yüzden çok fazla kişisel gelişim kitabı tavsiye edemeyeceğim. Daha çok psikoloji kitaplar tavsiye edebilirim izleyenlerimize ama senin çok etkilendiğin yakın zamanda ya gerçekten şöyle de güzel sıkı yazılmış bir kitap var dediğin, önereceğin bir kitap var mı? Gel onu danışanlarımıza, bizi izleyenlerimize önerelim Feyza.
Şimdi ben böyle binlerce kitap diyeceğim neredeyse. Nihan Kaya falan okuyorum ama bir dakika, bir dakika. Hemen yanımda canım.
Nihan Kaya da okumak zordur yani. <laughs>
Nihan Kaya okumak cesaret ister.
Evet.
Bu nedir? Beden Asla Yalan Söylemez. Alice Miller.
Bu ne bahsediyor Feyza?
Ve iki
Biraz önce bahsettiğim kitap.
canım.
Nelerden bahsediyor? Beden.
Daha başındayım. İki kitabı aynı anda okuduğum için. Şey gibi aslında o psikiyatrist çok ünlü. İsim hafızam.
Beden Kayıp Tutar kitabına benziyor mu?
Gibi, evet.
Öyle bir kitap daha vardı bununla ilgili.
Evet. Ya bedendeki ruhsal, fiziksel rahatsızlıklar aslında konuşur ve tam da inanacağınız yer orasıdır.
Evet.
Özetle bunu söyler.
Ve hani başlığı da zaten altyazısı üzerine örttüğümüz her şeyin altında kalırız. Bu her şeyi açıklıyor. Bir de şeyi çok seviyorum ben, Gülcan Hoca'yı, Gülcan Özer. Herkes Kendi Hayatının Kahramanı kitabını. İkisini aynı anda okuyorum. Üstüne bir de Nihan Kaya okuyorum. Kısa devre. Sonra seansa giriyorum. <chuckles>
Valla Nihan Kaya ilginç bir karakter. Gerçekten yaklaşımları biraz sert olmasına rağmen o çıplak gerçeklikle ilgili çok üzerine dura dura, bastıra bastıra aile içi ilişkilerin, çocukluğun, ebeveynliğin üzerine biraz da acı tarafını da çok işleyerek çalışan.
Antitezden gidiyor bence.
Evet, biraz bir de mesela onda çok pozitif psikoloji hissetmiyorum, görmüyorum ben. Ama herkes de pozitif psikolojiyle hareket etmek ve oraya final olarak çıkmak zorunda değil. Bir şeyleri açıklarken, anlatırken bu tarzı olan birçok aslında insan var. Ben onun da yaklaşımlarını çok tutarlı, doğru ve çarpıcı buluyorum.
Çok beğeniyorum. Çarpıcı, doğru kelime bence. Etkileyici ve çarpıcı ve uyandırıcı. Hani böyle soğuk su yüzüne çırparsın ya ne oluyor diye.
Yani
Öyle buluyorum ve ben şeyi seviyorum. Sen çok iyi biliyorsun hani tez, antitez, sentez. Üçünü de yaşamayı seviyorum ve bence sonsuz denge getiriyor. Bu benim tercihim. Onun için bu insanlarla bağ kurmayı da seviyorum yani. Bana iyi geliyor. Herkesin damak tadı farklı kitaplarda. İşte söylüyorum ben aklıma geldikçe, sen keza. İçinden seçsinler. O kadarını da biz yapmayalım.
<laughs> Bilgisayarım kitapların üzerinde duruyor şu anda.
Okuyup okuyup baksınlar yani.
Böyle apar topar <laughs> bağlandığımız için kitapları olarak kullandım.
<chuckles>
Masamın üzerinde duruyorlar. Gerçekten biraz yaş ilerledikçe mi nedir? 4-5 kitap aynı anda okuyor oluyoruz aslında birbirine.
Ben yaştan dolayı değil Ayşegül. <chuckles> Ben şey yani aklım açık benim. Yaşla hiçbir ilgisi yok. 3-4 tane.
Çok da mütevaziyiz. <laughs>
Evet, yaşıtız ama olsun.
Olsun, bizi dinleyenler, izleyenler de özellikle bu bol bol zamanlarda şu kitap okuma alışkanlığını tekrar güçlendirsinler. Bu aslında çok sevindirici bir şey. Kitapçılarda bir artış var. Yani kitapçılar açılıyor. Ve kitapların basılma sayısı da artıyor. Yayın evlerinde de bir hareketlilik var. Tekrar bütün bu dijital zamanında baskının, kitabın, kağıdın dokusu, kokusu, bununla buluşmak heyecan verici. Umarım hani daha genç nesiller de bunlarla ilgili biraz daha haşır neşirliklerini arttırırlar ki zihinleri biraz daha geniş çalışsın. Feyza'cığım, ilk programımız bitmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
Peki. Oynayarak mı bitiriyoruz? Ben genelde şey diye bitiriyorum. Seviyorum sizi falan diye bitiriyorum. <chuckles>
Vallahi yine sen süpersin, yemin ediyorum. <laughs> Ben de
Yok, öyle yapmıyorum ya.
bulmam lazım ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Amuda mı kalksam, zıplasam mı, zıplayarak mı bitirsem?
Kalkma Ayşegül.
Kalkma Ayşegül. Ekranı zor kurduk, kalkma Ayşegül.
Beyza'cığım çok güzel enerjinle benim biraz o ağırlığımı çılgınlaştırdığın için çok teşekkür ediyorum.
A, çok tatlısın. <chuckles>
Zaten taktığımız tokalardan da belli olduğu üzere bu programın
Saçlarım onlar benim.
daha çılgın, daha süsleri, daha enerjilerle ilgileni Beyza arkadaşımız.
Şaka şaka.
Daha rasyoneli, daha ciddisi diyeyim biraz <laughs> Ayşegül arkadaşımız olacak. Rollerimizi böyle dağıttıktan sonra bir sonraki sohbetimizi takip edin. Haftada bir sizlerle buluşuyor olacağız sabah kahvesinde. Biz kahvelerimizi alıp geliyoruz. Siz de kahvelerinizi alıp gelin. Ben bizi takip edenleri, dinleyenleri, bizimle kalpteş ve yoldaş olanları çok seviyorum. Son söz senin.
Seviyorum sizi. <chuckles> Yok, gerçekten öyle bitiriyorum. Diyorum ki her şey için teşekkür ederim. Çok şifa olsun, bol neşe olsun. Sizi seviyorum.